Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ramazan'ın dokuzuncu günü, pazar günündeyiz. Mukabelemizi okuduk, Allah kabul etsin. Şimdi ne yapıyoruz? Elmamızı açıyoruz. Elmamızın bu iki dalı, hatta üç dalı, hatta dört dalı içeride kaldı. Kesmeye de kıyamadım. Dedim madem kesmeye kıyamıyorum, yeni bir elma buldum. Çok güzel diye söylendi. Biraz da dedim zaman geçti ama yine de dedim açlayayım. Ve niyet ettim açlamaya. Allah rast getirsin. Şimdi telefonu tutup kameramanlık yapacak kimse olmadığı için telefonumu kapatıyorum. Ondan sonra aşlamaya devam ediyorum. Ya Allah, Bismillah. Görüyorsunuz bu üç dalın, hatta dört dalın kesilmesi lazım. Kesmeye kıyamadık. İki tanesi, üç tanesini aşılayalım bakalım. Evet arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz, biz bu işin ustası, profesyonel değiliz. Hobi olarak yapıyoruz. Yaptıklarımızdan da tutanlar oldu. Çok şükür Mevla'ya. Ee, iki tanesini yarım ağız yaptım. İki tanesini düdük ağzı yaptım. Bakalım hangisi tutacak. İnceler düdük ağzı, kalınlar yarım ağız. Bir ince bir kalın, bir ince bir kalın koyacağım. Bakalım ne olacak. En son iki üç ay sonra da e, tuttuğunu tutmadığını videoları birleştirip YouTube'da paylaşacağım. Evet, görüyorsunuz. Aşılarımızı yaptık. Şimdi topraklayıp üstünü kapatacağız. Buraya da farklı bir sistem koydum. Farklı bir sistem koydum buraya da. Bakalım ne olacak. Evet can kardeşler, aziz ve muhterem takipçilerim, bu aşıları görüyorsunuz. İkisi de tuttu. İki de iki. Çok şükür Mevla'ya. Ağaçta değişik bir ağaç, değişik bir elma olacak. Bir elmada, bir kokta farklı farklı elma olacak. İkisi de dört kalem koydum. Dördü de tuttu.
Ee, bir videoda hem yapılışını hem de şu anki halini gösteriyorum. Videoyu daha önce çekmiştim. Şimdi birbirine ekleyip paylaşacağım. Ee, ve şu anda da ilaç yapıyorum ağaçlara. Yaprakları sarı olduğu için e, demir vitamini uyguluyorum. Şu an sırtımda pompa var, pompa var. Ya Allah ya Bismillah diyelim ya bakalım. Görüyorsunuz bunun yaprakları sarı. Şu diğer elmalarınki diğer elmalarınki yeşil. Teşekkür ediyorum. Sağlık, afiyet, hayır, bereket, huzur, mutluluk diliyorum. Allah'a emanet olun.